Amasya'nın Taşova ilçesinde su krizi yaşandı efendim. İlçeyi karıştıran olayda şebeke suyundan içenler zehirlenme şüphesiyle hemen hastaneye koştular. Bulantı, kusma ve ishal gibi şikayetlerle gelenlerin sayısı iki yüz on biri bulunca da Taşova Belediyesi içme suyunun kullanılmaması için uyarılar yapmaya başladı.
Evlerindeki musluklardan akan suyu içen iki yüz on bir Amasyalı hastanelik oldu. Taşova'da musluklardan akan suyu kullananlar akşam bulantı, kusma ve ishal şikayetleriyle birer ikişer hastaneye gitmeye başladı. Çok geçmeden Taşova Devlet Hastanesi'ne aynı şikayetlerle gelenlerin sayısı iki yüz on bire ulaştı. Durumdan haberdar edilen Taşova Belediyesi hemen ilçede şebeke suyunun içilmemesi için uyarılar yapmaya başladı. Tedbir olarak ilçeye verilen su da kesildi. İlçenin farklı bölgelerinden su örnekleri alınarak incelenmeye gönderildi. Kente yaşanan panik üzerine Amasya Belediyesi de bir açıklama yaparak sıkıntının sadece Taşova ile sınırlı olduğunu duyurdu. Hastaneye kaldırılanlardan durumları daha iyi olanlar ayakta tedavilerinin ardından taburcu edildi. Rahatsızlıkları devam edenlerse hala gözetim altında tutuluyor. Taşova Belediyesi de içme suyuna sızıntı yaşanabilecek arızalı hatların onarımını hızlandırdı. Ama ilçeye ne zaman su verilebileceği konusunda henüz bir açıklama yapılmadı.